Bakın darbe niye kötüdür? Sadece bir siyasi tartışma e, ve demokrasi noktasında bize kötü geldiği için değil. Darbe ekonomiyi, siyasi istikrarı, sizin dış politika kazanımlarınızın tamamını mahveder. Bu yüzden darbe kötüdür. Eğer siz genç, genç işsizliği, darbeyi kınamamak için bir gündem değiştirme aracı olarak kullanıyorsanız sizin derdiniz genç işsizlik değildir. Gençlerin başlıca beklentisi ülkede demokratik e, mekanizmanın işleyiş halinde olmasıdır. Eğer siz darbe heveslilerini, darbecileri hem de siciliniz bu kadar bozuk halde olduğu halde kınama cesareti gösteremiyorsanız sizin zaten geleceğe dair ekonomik olarak bir vaatte bulunmanız da söz konusu olamaz. Zaten siz işin temelinde sınıfta kalmışsınız. Bu anlamda Kılıçdaroğlu'nun söylemleri açıkçası ya ben bu darbecileri şu an e, kınamak istemiyorum. Bir de bunlar öyle yanlış bir iş yaptılar ki başımıza bela açtılar. Biz bunu daha farklı ifade edebilirdik gibi bir noktada görüyor. Diğer husus da şu. Şimdi az önce ben iki bin on altıdaki on beş Temmuz darbesini kastederek işte bir kısım Kemalistleri söylemedim. Orada zaten FETÖ yaptı bunu. Ona ses çıkartmayan bazı ideolojik gruplar varsa o ayrı bir konu. Ama ben orada neyi söyledim? yirmi sekiz Şubat'ı, yirmi yedi Mayıs'ı, iki bin yedi Cumhuriyet mitinglerini, e-muhtırayı vesaireyi söyledim. Bakın FETÖ alçak bir terör örgütüdür. Bu ülkeye tarihin en kanlı darbe girişiminde bulunmuştur. Ama FETÖ olmasaydı da bu ülkede darbe tehditleri sürecekti. Mesela AK Parti yirmi yıldır iktidarda diyorlar. Nasıl iktidarda? iki bin beşe kadar, iki bin altıya kadar ya ay ışığı mı, sarı kız mı, eldiven mi o darbe girişimlerini e, duyarak geçti. iki bin yedide açık açık Cumhuriyet mitinglerinde dediler ki ordu göreve artık bu iktidarla gitmiyor dediler ve seçimi bile beklemediler. Çankaya'da başörtülü bir cumhurbaşkanı eşi oturtmayız dediler. iki bin sekizde kapatma davası açtılar. Çok kısa çok kısa bitireyim. Başbakanımızın eşini GATA'ya almadı bu asker. Kim almadı? O zaman FETÖ mü var? FETÖ bu kadar güçlü müydü? Hayır. Yani en azından böyle görünür noktada bütün orduyu darbe noktasında harekete geçirecek e, kurmayları mı söz konusuydu?
Hmm.
Hayır. Burada FETÖ'ye bakın, bazı insanlar darbeye nasıl karşı çıkar biliyor musunuz? Mesela buradaki konukları ben o noktada gördüğüm için rahat söylüyorum. Darbe kimden gelirse gelsin demokrasinin karşısında olduğu, karşısında olduğu için biz darbecilere karşıyız derler. Bazıları da darbecileri şöyle karşı çıkarlar. Bu benim darbecim değil, benim darbecim daha iyi diye karşı çıkarlar. Bazı o dediğim bu emekli amirallerin içerisindeki zevat FETÖ'ye darbeci olduğu için, demokrasinin karşısında konumlandığı için değil, Bir güç mücadelesinden, devlet içerisindeki adeta bir çete savaşında farklı mevzide konumlandığı için karşı çıkıyor. Yani o darbe yapmasın da ben darbe yapayım, benim ideolojim daha makbul dediği için karşı çıkıyor. Bunları bir ayıralım. Yani bu anlamda e, bu imza atan amiraller içerisindekiler hele hele bazı mağduriyetler yaşamış insanlar üzerinden kendilerini aklamaya kalkmasınlar.
Peki.
Bunlar baya baya darbe heveslisidir, darbecidir ve Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi de bunlarla yüzleşemeyen bir ana muhalefet e, partisinin olmasıdır. Çünkü en nihayetinde bunlar belli bir sosyolojiye hitap ediyor ve bu sosyolojiyi ideolojik anlamda zehirliyorlar.